Sesi duyuyor musunuz? Duyuyorsunuz mu? Bakın bakın. Aa, bakın. Ya bu çok yağıyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yağmuru göstereceğim. Arkadaşlar baksanıza şu yağmura. Bunun geçişi biraz zor. Bak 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 bak. Biz Adana'dayız. Sıcak değil miydi ya? Aç mısın Efekancığım? Oo, açım. Biz yedik de geldik değil mi? Ya anne ben açım ya. Ya zorlama çocuğu işte istiyor. Tamam o zaman ben getireyim. Hiç zahmet etmeseydin. Kadını niye hiç çıkarıyorsun? Meyve suyu da istiyorum. Aa, aa, senin var ya. Dondurma da istiyorum. Oğlum sen uyudun mu? La, annem geldi. Hemen uyuma taklidi yapmalıyım. Oğlum. Aa, çok uyudun. Çok uyudun lan.
Keza zaten benim de bir şey yapamayacağımı düşünüyordu. Önce iyi bir analiz yapması gerekiyor kaptanın.
Gelin bakalım size sırayla paranızı veririm. Al bakalım babalık. Oo, sağ ol oğlum. Sen de al. Yavaş harcama tamam mı? Annesine iki yüz verilmiş. Annesinin kuzusu. Onları elini öpeyim. Hmm, ba- yok baba ne sağ ol. Hadi ver. Baba baba. Hadi hadi hadi. Baba baba. Nasıl bir dünyaya düştüm ya? Baba sana bir şey söyleyeceğim. Oğlum yine paramı isteyeceğim. Su getirdim al. Üf, zaten çok susamıştım ben. Aa. Ne yemek mi yapayım? Böyle güzel bir makarna yapsam. Üf, ne kadar da güzel, güzel bir gün ya. Baba yine su mu getirdin bana? Para istiyorum. Ya ne, yeme ne yemeği lan dışarıdan söyle. Abone olmayı unutma. <laughs> Efekancığım ben pazara gidiyorum. Bir saate geleceğim tamam mı? Ama hızlı gel tamam mı? Hadi bay bay. İnşaat.
Geçmiyor, geçmiyor. Oğlum ben işe geliyorum, bir saat sonra gelirim. Baba, ben biraz kitap okuyorum. Baba ne hızlı geldin. Ya on dokuz saat oldu.
Abone olmayı unutma.
Oh Mercedes oh, oh, oh Mercedes oh, oh, oh Mercedes oh. Ne dinliyor lan bu? Ne işin var senin lan şarkı yerinde? Sen şarkı yerinde.
Baba yapma. Herkes duyuyor, yapma.
Ne işin var lan?
Aa.
Siz onu boş verin. Siz onu bir boş verin. Verin. Hemen sen, ba sen başka, başkanı sen başkanı sen başkanın parodi klibini kal, parodi klibini Sami Taylan'dan iz, em, dinleyebilirsiniz. Ya hala konuşuyor.